Güle güle kullanın. Emre Bey iyi günler. Cihazınız hazır, 13 basamaklı. LED'lerimizin eksileri buraya gelecek. Basamak başı 3 amper akım verir. Bu LED'lere gece gündüz modülü. Yani kutunun dışına koyabilirsiniz bunu. LED'lerin artısı buradan LED trafosuna bağlanacak. Sensörlerimiz uzatılacak. Artı eksi. Sistemin artısı eksisi burada bağlı zaten. Şu an bu gece moduna geçirtmek için tek ışık yanması gerekiyor. Gördüğünüz gibi tek ışık yandı. Tek ışık yandığı vakit buradan bir hareket algılarsa sensörler birbirine yakın. İki taraftan algıladı. İki taraftan ortaya doğru birleşti. Şimdi sönüyor. Evet, şunu tek taraftan vermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi bu taraftan verdim. Hangi hızla ayarlamışsanız o kadar. Şimdi en hızlı aldığım video kısası düşün diye o hızda yanar, o hızda söner. Şimdi diğer sensörden hareket vereceğim. Gördüğünüz gibi diğer sensörden hareket algıladı. Buradan geri sönecek. Eğer sönerken bir hareket verirsem söndürmeyi bırakır, tekrar yanar. Bakın gördüğünüz gibi. Kimse karanlıkta kalmaz. Tamamen akıllı bir sistem. Güle güle kullanın.